Yaşadığımız işte orta vadeli programın açıklanması ve 2025 bütçesiyle beraber işçilere, emekçilere aslında yoksulluk baskının artacağı aylar önceden belli olmuştu. Bu süreçte yaşadığımız süreci giderek yoğunlaşan tek adam yönetimi giderek baskılarını arttırmaya başladı. Bunlar çeşitli kayyum atamalarıyla başlayıp daha sonra sendikal saldırılar şeklinde yürütüldü. Öncelikle kendi konfederasyonumuza bağlı olan DİSK'teki Birleşik Metal'in grevlerinin Cumhurbaşkanı tarafından yasaklanması ama ona karşı irade geliştirip metal işçilerinin direnişlerini devam etmesi. Daha sonra Antep'te binlerce dokuma işçilerinin hayatları yaptıkları iş gibi, dokudukları halılar gibi hayatlarını kendilerini dokuması gerektiğine inanıp eylemlere başlaması, iş bırakması, bunun üstüne bir sendika başkanının işçileri yanında olmasından dolayı bunu bir suç gibi gösterip onun göz altına alınması bu baskıların giderek arttığı, artacağının göstergesi. <coughs> Ama 200 yıllık kapitalizmin doğuşu ve işçi sınıfının sınıflara ayrılışı dünyada işçi sınıfının bunlardan yılmadığını, ekmeğinin, aşının, geleceğinin peşinde koşturduğunu bize göstermiştir. Bu baskılar bize yıldıramayacağı açıktır. Son dönemde çeşitli siyasi partilerin başkanları HDK operasyonu 2019, yani aradan bunca yıl geçmiş 2019 tarihi bahane edilerek gözaltına alındı, tutuklamalar oldu. Gezi olaylarından dolayı çeşitli sanatçılar göze alındı. Bu tabii ki hükümetin geriye döndüğümüzde aslında yeni uyguladıkları bu şimşek politikalarına karşı tavrıydı. İşte bu dönemde patronlara da saldırıyoruz, işte patronları da tutukluyoruz deyip TÜSİAD'dan iki yöneticiyi gözaltına aldılar ve yurt dışı yasağı koydular. Ama bu sermaye içindeki şimşek politikalarına sermaye içindeki çatışmanın gözdağıydı. Yani bu sapla saman birbirine karıştırılmamalı. Yani bizlere uygulanan, işçilere, sendikacılara, siyasetçilere uygulanan baskıyla ilgili bir şey değildir bu.
Tabii ki onlara yapılan da haksız bir müdahaledir, ayrı bir şey. Biz kendi iş kolumuza gelince barajı geçmiş bir sendika olarak, ülke barajını geçmiş bir sendika olarak TİS sözleşmeleri için mücadele ediyoruz. Bugün ülkede maalesef hukuksuzluk bu kadar arttığı süreçte hukuksuzluğun nedeni aslında bizim 100-200 yıldır kazandığımız, işçi sınıfının kazandığı hakları giderek kırpmak. Yasalarda olmasına rağmen kullanamadığımız ve bazı yasaların da yanlış kullanıldığı barajsız sendika, yasaksız grev ve iş güvencesi deyip bir kampanya başlatıldı. Bu kampanyayı biz de destekliyoruz. Bu anlamda iş güvencesi çok önemlidir. Örgütlenmenin önünde müthiş bir engeldir. Çünkü işimizi kaybetmek, ekmeğimizi kaybetmek, evimize ekmek götürememek ciddi bir tehdittir. Aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi işte Cumhurbaşkanı'nın veyahut da işte genelgelerle grevlerin milli ekonomiye zarar verdiğinden dolayı grevlerin yasaklanması kesinlikle yanlıştır ve <clears throat> süreçte baraj sistemi vardır. Dünyada çok az ülkede olan ikili baraj sistemi bizdedir. Hem iş kolu barajını geçmek zorundasınız hem de iş yeri barajını geçmek zorundasınız. Bununla ilgili bir kampanya başlatıldı. Biz de bu kampanyaya destek verip işçiler olarak, emekçiler olarak bu kampanyayı desteklemeye devam edeceğiz.